Guten Tag. Guten Tag.
They'll play one of our direct rivals, maybe one of the most uh, direct rivals, Eyüpspor.
And they played uh, for, for a good position. And uh, yeah, I hope it will be a nice and uh,
They are banned uh, for transfer uh, windows, for six transfer windows. They will not be able to make transfers. Do you think that this? We saw that Bena started training with the team, so what could you say about
Eyüp is also a good team, and they played uh, for, for a good position. And uh, yeah, I hope it will be a nice and uh, yeah, very interesting game.
Çok zor bir karşılaşma olacaktır ama kesinlikle bir final maçı e, değildir. Tabii e, bizim adımıza da çok iyi bir şans e, aynı zamanda bu maç. İyi bir sonuç almak istiyoruz. Mümkünse Eyüp'ün önünde tamamlamak istiyoruz ligi. Elbette ki zorlu bir rakibe karşı, iyi bir rakibe karşı oynayacağız. Kesinlikle çok ilginç bir maç olacağı düşüncesindeyim.
It's the only thing what I, what I want, and, and the rest, yeah. I, I, I can say, I, I don't, it's my opinion that uh, that's, it's not in, in their heads uh, for, for, for this game.
Böyle bir etki yapacağı düşüncesinde değilim bu transfer yasağının bu maça özellikle. <clears throat> Eyüpspor kesinlikle çok iyi bir sezon geçiriyor. Çok iyi bir hocaları var ve tecrübeli oyunculardan kurulu bir takımdan bahsediyoruz ve kesinlikle bu maçı da kazanmak isteyeceklerdir ve ligi de iyi bir yerde bitirmek isteyeceklerdir. Dediğim gibi bu transfer yasağının kesinlikle bu maça etki edeceği düşünce, düşüncesinde değilim.
And I said we are, we are here like a, like a family. Uh, the team do many things uh, for, for, for that or for this, and I also do many things for this. And all together, maybe we can uh, we can fix a nice goal.
Bennacer takımla birlikte çalışmalara başladı. Geri döndüğü için de çok çok mutluyum. Tabii kendisinden çok e, uzun haftalar boyunca faydalanamadık. Eğer bugünkü antrenmanda herhangi bir sıkıntı olmazsa çok büyük ihtimalle kadroda bizimle birlikte olacak ve bu maçta da oynamak anlamında benim için ayrı bir e, opsiyon olacak. Bizim için çok önemli bir e, oyuncu ki haftalarca takıma çok ciddi katkılar da sağladı. E, sadece Rick'in bir e, sarı kart durumundan ötürü bizimle ol, e, olamama durumu var. Sarı kart cezalısı olduğu için Rick bizimle birlikte olamayacak. Mami'de de küçük böyle bir Mami'nin de küçük bir rahatsızlığı var. E, onun dışında takımda herhangi bir eksiklik yok. E, tabii çok daha fazla kadro anlamında, kadroyu şekillendirme anlamında çok daha fazla opsiyonumun olması beni ziyadesiyle mutlu ediyor diyebilirim. E, taraftarlarla alakalı Ee, sorunuza cevap verecek olursam elbette ki taraftarımız hakkında her zaman çok mutlu oldum. Onların bize vermiş oldukları desteğin çok çok önemli olduğunu defalarca söyledim. Biz de e, takım olarak çok iyi bir sezon geçiriyoruz. Tabii bazen inişli çıkışlı performans gösterdiğimiz oldu. E, ama onların her zaman desteğini arkamızda hissettik. E, geçen hafta oynamış olduğumuz e, Bodrum Spor karşısında almış olduğumuz çok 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 önemli bir galibiyet vardı. Özellikle geri gelmek adına e, nasıl kazandığınız da çok çok önemlidir bazı maçları ki biz geçen hafta çok önemli bir galibiyet aldık ve orada çok fazla e, taraftarımız vardı ve onları da mutlu ettiğimiz için çok çok mutluyuz. Umarım ligin geri kalan kısmında da birçok taraftarımız bizi desteklemeye gelir. Hayalimiz olan, hedefimiz olan şeylere hep birlikte e, odaklanıp o e, uğurda savaş vermeye çalışırız. E, her zaman söylediğim gibi biz bir aileyiz. Gerek kulübümüz, gerek oyuncularımız, gerek e, çalışanlarımız olsun. Taraftarımızla birlikte o birlik ve beraberliği sağladığımız takdirde kesinlikle hedeflerimize çok daha güzel bir şekilde kavuşacağımızı düşünüyorum.
Thank you, coach. Thank you. Kolay gelsin. Thank you.